Günaydın arkadaşlar. Bugün sabah, burası çok sıcak bugünlerde. Sabah çok erken kalktım bu çekimi yapmak için. Onun için bana günaydın, size de günaydın olsun. Zaten günaydın günün her saatinde söylenebilir. Sabahleyin kalktım, bugün çekim yapacağım, ne yapayım diye, nasıl bir resim yapayım diye düşündüm. Hep burada oturuyorum. Genellikle bahçede olduğum zaman burada resim yapıyorum. Ve ben burada bir dut ağacının altındayım. Şimdi dedim ki bu dut ağacı ile ilgili bir resim yapayım, bu dut ağacının renkleriyle ilgili bir resim yapayım diye düşündüm. Dut ağacının hayatımıza neler kattığı geldi gözümün önüne bir anda. Biz bu eve geldiğimizde bu bir kütüktü burada, kesilmişti, ölüme terk edilmiş bir kütüktü. Sulaya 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 5 yılda biz onu böyle kocaman bir ağaca çevirdik. Geçen sene ilk defa böyle birazcık meyve verdi. Fakat bu sene işte çekimi geç yapma nedenim o kadar çok dut verdi ki, yani burada otururken kafamızdan aşağıya dutlar dökülüyordu öyle. Yani resmin içine de düşebilirdi diye biraz sakinleşmesini bekledim. Şimdi dut ağacının renklerinden bir resim yapacağım size. Ondan sonra da dut ağacının faydalarını da konuşacağız. Gene her zamanki gibi beyaz boyayla tuvali bol bol boyuyoruz. Ben buradan yukarıya baktığım zaman ne görüyorsam onu yapacağım arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru bakıyorum ve dut ağacını arkasında hafif mavilikleri falan görüyorum. Şöyle şöyle elle yapmayı çok seviyorum. Biliyor, söylemiştim hep. Gene böyle bol bol bir boyayla her yerini iyice bir boyuyoruz. İçeceklerin, plastik içeceklerin en altını kestim. Şunu görüyorsunuz. Şunu şöyle tam ortaya koyuyorum. Şöyle. Şimdi önce alıyorum böyle sırayla. Önce azıcık bir siyah koyuyorum. Peşine kahverengi koyacağım. Topraktan, doğa anadan aldığı için rengini. Toprakta, dut toprakta yetişiyor. Peşinden hemen şu toprak renginden de biraz koyuyoruz. Şöyle. Ondan sonra şu yukarıya doğru bakıyorum. Yeşili çok fazla görüyorum tabii ki. Onun için bir tane yeşil döküyoruz biraz daha. Böyle her yerinden. Böyle estetik çok güzel bir şekil oluşacak. Bunu döküyoruz. Yeni yavru dutlar var. Onlar şöyle şu renk gibi. Onlardan var. Şöyle şundan döküyoruz.
Her yerden aşağıya akıtacak şekilde. Bu çok az vardı. Yeni yavru çok az var. Çünkü bitmek üzere dutlar. Onun için bunu biraz az yaptım. O yeni yavru dutların hafif pembeleşmiş olanları var. Böyle pembiş, böyle kara duta doğru gidiyor. Ama daha biraz güneş alması gerekiyor. Şöyle bir pembe var. Şöyle. Biraz daha pembesi güçlü olanlar var. Onlar için de şunları bakıyorum, yukarıya yapıyorum. Onun için de buna azıcık daha güçlü bir pembe bunlar. Bunu yapıyoruz. Bu dut ağacını büyüdükten sonra şemsiye kullanmamaya başladık biz. Çünkü dut ağacı, ağacın altında oturmanın ne kadar büyük bir rahatlık olduğunu anladık. Yani şemsiyeler aslında sağlıklı değilmiş arkadaşlar. Plastik oldukları için ağacın verdiği ferahlığı vermiyorlar. Estetik olarak da çok güzel bir ağaç. Yani bahçemizin en güzel süslerinden biri. Evet. Bu da bordo oldu. Bordo, kara dutlar tam kara değil biliyorsunuz. Dışı kara, içi bordo. Onun için bordonun yanına birazcık da siyah koyuyorum. Bu kendiliğinden akacak. Hem bize gölge veriyor bu ağaç, hem estetik güzel, hem meyvelerinden yiyoruz, hem kuşlar, sincaplar onun meyvelerinden faydalanıyor. Dökülen dutlar da gübre oluyor. Bahçeye dökülüyorlar. Ben onları çiçeklerin altlarına falan koyuyorum. Doğal gübre oluyorlar. Şimdi bakıyorum yukarıya doğru. Yukarıda da mavi gökyüzünü görüyorum. Onu da bir doğa aşığı olarak gökyüzünde burada olmasını çok istiyorum. Evet. Şöyle şu tarafa aktıralım. Evet. Şimdi bu şöyle şu tarafa doğru gelsin biraz. O tarafa kaydı. Demek masa düz değil zannediyorum ki. Şöyle dursun. Şimdi şuradan yukarıya baktığım zaman arkadaşlar, oturduğum yerden yukarıya baktığım zaman gördüğüm renkler bunlar. Doğanın harikaları. Bir dut ağacı deyip geçmeyelim yani ne kadar çok faydası var.
Arada bir sarıldığım ağaçlarımdan biri de budur. Öyle sabahleyin gelirim, sarılırım, öperim, okşarım onu. Bu şimdi iyice aktıktan sonra şu ortadakini kaldırıyoruz. Şöyle kalanları şöyle şöyle akıtmaya devam ediyorum. Bu bitti. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada o kadar keyifli bir resim tekniği ki bu. Şimdi mesela içine ben bunun şöyle ufak kıvrımlar yapmak istiyorum. Hem beyazı biraz daha doldurmak, hem estetik güzellik vermek. Şöyle, şöyle. Hem de oynamak, biraz daha oynamak. Öyle çok çabuk bitsin istemiyorum resmim. Şuraları da şöyle biraz renk kattık. Evet. Ebru duygusu veriyor bu resim bana. Ve bakın şimdi böyle bir şey oldu. Ben şimdi yukarıya baktığım zaman, buradan oturduğum yerden baktığımda bu renklerin hepsini görebiliyorum. Şimdi bunu tabii bildiğiniz gibi akıtma resim çok yoğun boya olduğu için hala üzerinde boya var. Şöyle bunun güzelliğini bozmamak için de böyle yavaş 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 olduğu gibi bu boyalar böyle çok limitli koyarsanız kalır aslında ama amacına hizmet etmez yani. Şimdi bakın yavaş yavaş köşelerine kadar gidiyorum. Altta beyaz boya olduğu için bu üstteki beyaz boyanın kolayca kaymasına izin veriyor. Dut ağacımın renklerinden, daha doğrusu oturduğum yerde baktığım zaman gördüğüm renklerden böyle bir şekil çıktı. Şimdi hava kabarcıklarını ve silikonu ile biraz yakıp buna hücreler oluşturacağız gene. Şimdi resimde hücreler oluşmaya başladı arkadaşlar. Bunun altlarından akanı da şöyle elimizle şöyle.
Şimdi bu akan boyaları da hatta şuralara şöyle beyazları doldurabiliriz. Böyle. Evet. Şimdi kuruduktan sonra ben zaten resmin içine gene girip size nasıl bir resim olduğunu daha en yakından göstereceğim. Ama ben bir daha torçla geçmek istiyorum. Bu hücre olayını çok seviyorum ben. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Şurası çok beyaz kaldı ya. Onun içinde bir yöntemlerim var. Mesela bu dökülen boyalardan şurada çok güzel bir renkler birikti. Onları alıyorum. Şöyle şunun üzerine şöyle dökebiliyorsunuz. Karıştırmadığınız sürece gri olmaz. Hani alıp da bundan önce söylemiştim aslında. Hani şu renkten şu rengi oluşturayım diye bir şey yok bu boyada. Fazlasını gene akıtıyorum. Böyle bir ızgaranın bir telin üzerinde yaptığınız zaman çok da rahat hareket ediyorsunuz. Ama bu resmin tam oluşması tam kurumasına kadar, yani yarım saat, bir saat sürüyor tamamen kuruması. Ama şu anda da başladı güzelliği. Şimdi ben size resmin içine girip güzelliklerini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, resmimiz kurumaya ve yeni şekiller almaya devam ediyor. Biz de bu arada bu dut ağacının faydalarını paylaştım sizinle. Bilinen faydaları tabii ki insan oksijen verir, karbondioksit alır. İşte dutun faydaları, dut yaprağından yapılanlar, sarma yapılıyor falan biliyorsunuz. Onların dışında ben daha böyle manevi bakmak istedim. Ama son şey yapalım. Ben böyle dut yapraklarını alıyorum, gölgede kurutuyorum. Bakın böyle ve şimdi gelin bir dut çayı yapalım. Dut yaprağı çayı yapalım. Böyle de içine atıyorum. Bunu bekletiyorum. Hem çok sağlıklı hem de işte unuttuğumuz değerlerden bu da. Hani hep söylüyoruz ya, unuttuk teknolojinin, para pulun, işte lüzumsuz işlerin peşine daldık ve bir sürü değeri unuttuk. Dut yaprağı da onlardan biri. Çayının faydaları anlatmakla bitmeyecek kadar. Şimdi biraz sonra demlenecek çayımızı içeceğiz.
Bu arada ben hep tek resim yapmayı sevmiyorum. Benzer, yani duvarda koyduğum zaman çok büyük bir resim olursa tamam. Ama böyle küçük resimleri duvarda böyle ikili, üçlü kombinler halinde yapıyorum. Yani bunu bu teknikle yaptım. Şimdi artan boyalarla başka bir teknikle başka bir resim yapacağım. Ben aynı renklerden farklı sonuç çıkacak tabii ki ortaya. Eğlencesi de farklı. Bunu eğer deniyorsanız bu resimleri öyle yapmanızı öneriyorum. Küçük yapıyorsanız iki, üçlü kombinler halinde ya da aynı tekniğin tıpkısının aynısını da yapabilirsiniz. Farklı sonuç çıkacak zaten ama teknik aynıdır. Ya da onu da yapacağım sonra iki resmi yan yana koyup işte boyaları aynı anda gezdirip bak göreceksiniz gene farklı bir resim çıkacak ortaya. Çayımızın tadına bir bakalım. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim.